Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün Treesize'ın ücretsiz versiyonu olan şu güzelim programı anlatmak istiyorum. Peki bu güzelim program nedir şeklinde bir sorunuz olursa hemen cevaplayayım onu da. Bu program bilgisayarınızdaki verilerin kapladığı alanı en güzel gösteren programdır. Nasıl yani? Örnekle daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum. Şimdi diyelim ki bende CD var. Ben bu C'nin 104 GB boş alan varsa dolu alanı ne? 127 GB boş alan varsa dolu alanı ne? Ne kaplıyor bu kadar şeklinde bir sorum olabilir. Örneğin C'yi ara diyelim. Şuradaki scan dedikten sonra C'yi seçtim. Gördüğünüz gibi gayet sade ve başarılı bir şekilde ekranımıza istediğimiz sonuçlar geliyor. Yani tarama işlemi bittikten sonra adam bana diyor ki Users'ın, bak bunlar kök dizinleri bu arada. Users Windows diyor ki mesela Users 56 GB, Windows'ta 28 GB oluyor. İyi de diyorum mesela 56 GB ne? Ne bu kadar %41'ini kaplayan ne? Bir altına giriyorsun baba. Bak onun da altında geldi. Bak kullanıcı adımın, hop bunlar da bir şeyler geliyor. App data diyor. İşte onunla gittikçe benim kurulu olan şeyleri falan görürüz. Ya da başka mesela ne var? Benim D'yi ne kaplıyor? 600 GB küsür alan sanırım kaplamış. İyi de bunlar ne? Ne kaplamış şeklinde bir soru aklıma takılırsa ben direkt bu programı kullanıyorum. Profesyonelle ne gibi bir fark var? Hiçbir fikrim yok. Hiç de önemsemiyorum. Çünkü benim ihtiyacım olan bu ve bunu da hiçbir sıkıntı olmadan ben kullandım. Neymiş baba? 144 GB oyunların altında varmış bakın. Sonra 108 GB indirme şeyimde 78 GB torrent varmış. 87 GB benim setup'larım, işte 86 GB da Steam'in kapladığı yer varmış. Ben Steam'i D'de kullanıyorum bu arada. İşte kayıt için benim kullandığım o videoların boyutu 46 GB, OneDrive'ın kapladığı da 40 GB şeklinde bana gayet anlaşılır ve düzgün bir şekilde gösteriyor. İşte şurada oranlar da var. İşte D'nin kapasitesi %100, %25'ini bu alıyormuş, 19'unu bu alıyormuş şeklinde gösteriyor. Bunu megabyte'tır, işte gigabyte'tır şeklinde, kilobyte'tır şeklinde görebiliyorsunuz. Ondan sonra başka da bir özelliği yok. Yani amaç burada dosyaların kapladığı alanı görüp işte kendinizce bir fikir yürütmeniz, bu kadar. Nerede ne var, ne kaplıyor şeklinde sorunun en güzel bulma şeyi budur. Benim düşüncem en azından. Evet arkadaşlar. Tanıtacağım program bu kadardı. Hemen şu sağ üstten de kartlarda başka bir tanıtım videomuzu izleyebilir, bize destek çıkabilirsiniz. İyi günler diliyorum.